Hepsize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Migros'a geldim ve burada canlı çiçek bakacağım. Ve bir tane canlı çiçek almayı düşünüyorum. Bakalım bu hafta Migros'ta hangi çiçekler var? Geçen haftalarda da Migros'a gitmiştim ama bu farklı bir şube. Evet, çiçekleri buldum. Atatürk çiçeklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, biberiyeler küçük boylarda. Bu ne? Evet, birçok biberiye fidanları da vardı. Biraz ilerliyorum. Hovartalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçük boyda. Çok güzel masa üstünde durabilir. Sıcak bir yere, güneş alan, aydınlık bir yere koyabilirsiniz. Evet, kış çiçekleri, kalanşoları görüyorum. Henüz buradakiler tomurcuk halinde açmadılar. Renklerini tam algılayamıyorum. Güller vardı arkadaşlar. Çok fazla gül gördüm. Tomurcuk halinde renkli olan sarı, pembe on T L'ye çok uygun fiyat olarak bana geldi. Sarı gülleri. Geçen yıllarda ben sarı gül almıştım. Bir de pembe gül almıştım. Bunlar bodur güller arkadaşlar. Yani çok boylanabilen güller değil ama bahçenizde yetiştirebileceğiniz güller. Sümbüller dikkatimi çekti. Çok güzel görünen renkli mor, pembe sümbüller vardı. Normalde baharda arkadaşlar çok fazla sümbülleri, laleleri görebilirsiniz. Ama şu anda da Kasım ayının sonlarına doğru da sümbülleri görebiliyorsunuz. Evet, menekşeler vardı. Menekşeler dokuz ya da on T L'ydi arkadaşlar. Ama çok güzel görünüyordu. İyi görünen menekşelerdi. Çok harika. Dolu dolu yapraklı menekşeler. Evet, yukarı, yukarıya doğru bakıyorum. Barış çiçekleri çok harika görünüyorlar. Salon çiçekleri var. Atatürk çiçekleri var. Evet. Şeflera çiçeği, beş parmak çiçeği var arkadaşlar. Gördüm. Evet, biraz daha ilerliyorum. Kaktüsleri görüyorum. Bu dikkatimi çekti. Sanki yılan kaktüs gibi arkadaşlar ama değil. Farklı bir ismi var. Ekranda görüyorsunuz. Kaktüsler güneşi seviyorlar, aydınlığı seviyorlar. Suyu sevmiyorlar arkadaşlar. Çok fazla su vermemeniz gerekiyor ama mutlaka aydınlık bir yere koymanız gerekiyor. Evet, biraz da ileriye doğru bakıyorum. Farklı çiçekler var mı diye.
Sukulent çeşitlerini görüyorum. Atatürk çiçekleri var. Zeytin ağaçları var. Zeytin fidanları var arkadaşlar. yirmi dokuz T L'ye bu şekilde gördünüz. Benim bulunduğum yerden zeytin olmuyor fakat bahçede çok hoş göründüğü için zeytin fidanı dikebiliyorlar. Bu şekilde çok harika, çok güzel görünüyor. Yine e, çok güzel bu haftada çiçekler gelmiş Migros'a. Sukulentler, yavru sukulentler. Evet, salonlara yakışan çok güzel, harika büyük boyda çiçekler de görebiliyorum. Evet, tekrar geriye döndüm ve ben bu kaktüsten birini seçmek istiyorum, almak istiyorum arkadaşlar. Dolu dolu olan yavruluyu bulmaya çalışıyorum. Bunu seçtim ve ödemesini yapıp eve götürmek, bakımıyla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Evet, ilerliyorum. Evet, kasaya doğru geldim. Ödememi yapıyorum. Ödememi yaptım arkadaşlar ve artık eve gideceğim. Ve evde kaktüsümü daha ayrıntılarıyla inceleyeceğim. Evde görüşürüz. Hepinize tekrar merhabalar. Eve geldim ve kaktüsümü ayrıntılı olarak incelemeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, sanki yılan kaktüse benziyor ve yukarıya doğru büyüyor. Bakın bu benim e, yılan kaktüsüm. İleriye doğru, aşağıya doğru sarkıyor. Yukarıya doğru giden bir formda ve çok fazla yavru veriyor. Minik minik pıtır pıtır pıtır, bakın her taraftan patlamış. Toprağına bakıyorum. Kuru arkadaşlar. Kaktüsler çok fazla suyu sevmiyorlar. Ama bu birazcık daha fazla kurumuş olabilir. Hani ben buna biraz su eklemesi yapabilirim. İki haftada bir e, kışları sulayacağım. Yazları da on güne bir ya da çok e, kurursa haftada bir sulayabilirim. İsmi arkadaşlar şurada yazıyor. Hani e, kaktüsün türü yazıyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Şimdi telaffuz e, edemeyeceğim. Farklı. Hani Fransızca olabilir, İngilizce de olabilir. Bu C K olayını e, yanlış telaffuz edebilirim. Evet arkadaşlar, bakın diğer kaktüslerime. Bu gördüğünüz yılan kaktüsüm. Bu da pıtır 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 fazla e, yavrusu var. Umarım bu da güzel bir. Ne kadar aldım bunu? Normalde e, on beş T L'ydi. Hani kart kullandığımız için oraya has kart on bir küsüre geldi arkadaşlar. Çok uygun fiyata bence. E, boyutu da çok minik değil. Hani çok küçük kaktüsler oluyor. Çok minik değil. E, diğer kaktüslerin bazılarını buraya gösteriyorum size. Aydınlık bir yere koyacağım arkadaşlar. Pencerenin önüne, burası benim güneş alıyor. Şöyle bakın. Diğer Kaktüslerim de dışarıda. Bu masadakilerini çekim amaçlı getirdim. Arkadaşlar şuradaki boşluğa koyacağım. Evet, bu şekilde güneş alan bir yerde olmaları gerekiyor. Kışın da soğuğu hissetmeleri gerekiyor. Ee, baharda da dış mekana çıkartıp dış mekanda bakacağım. Şu anda dış mekanda yer olmadığı için burada duracak, pencerenin önünde. Umarım güzel büyürler arkadaşlar. Saksı boyutuna baktığımda küçük bir saksısı var. Normalde kaktüsleri küçük saksılara dikebiliyorlar. Hani dışarıdan satın aldığımız kaktüslerin saksıları da çok küçük olabiliyor. Fakat e, gördüğünüz gibi bunun bir ağırlığı var. Hani bir boyutu var. Yana doğru da bir meyli var. Hani şöyle e, düşebilme ihtimali de oluşabiliyor. Hani bu ağırlıktan dolayı. Ben iki hafta bunun saksısını değiştirmeyeceğim. Yeni aldığım bir çiçeğin saksısını iki hafta değiştirmiyorum. Evime alışsın, evimdeki nem dengesine alışsın diye. İki hafta sonra bunun biraz büyük ve geniş bir saksıya dikmeyi düşünüyorum. Eğer dikmeyi hiç düşünmüyorsunuz arkadaşlar, bir tane saksının içine bunu bu şekilde direkt koyabilirsiniz. Hani devrilmesin diye. Yoksa bu devrilir ve şu küçük gördüğünüz yavrular ezilebilir, dökülebilir. Bunu istemiyorum ben. Sizler de büyük marketlere gidip çok uygun fiyata istediğiniz bazı çiçekleri bulabilirsiniz ve alabilirsiniz isteğinize bağlı olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.